Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on üç yirmi iki Gaziantep Ben Turizm. Saat on üç yirmi iki Balıkesir Akser Turizm. Volkan Metro. Kamil Koç. Saat bir buçuk Kamberoğlu. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Efe Tur. Ali Kaptan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Efe Tur İnegöl. Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzincan Başak Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzincan Başak Turizm saat bir buçuk. Saat bir buçuk Volkan Metro. İzmir. Kuşadası Demir T V iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. Kamil Koç saat bir buçuk. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Balıkesir Akser Turizm. Balıkesir İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Yalova Gebze Harem Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm İstanbul. Villa İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu, Esenler. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Üçkağıtçı Nuri gidiyor.
Saat bir buçuk. İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm, İstanbul Tekirdağ Biga, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Salihli Güven, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Kontur, Sliven, Tergovişte, Sumen, Razgrad, Ruse, Demir T V iyi yolculuklar diler. Bulgaristan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Metro Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm, Salihli Güven. Uludağ Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Salihli Güven, Demir T V iyi yolculuklar diler. Az Kahramanmaraş. Saat bir buçuk Az Kahramanmaraş, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Van Gölü. Saat bir buçuk Van Gölü, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. on üç kırk üç İstanbul Konfor, Başkent Turizm, Bafra Ekspres. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. üç İstanbul Konfor yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler.